Yavaş be kardeşim, ne acelen var? Hala ayaklarım titriyor. Şimdi de okul otobüsü olduk. O dönüş biletine yedi bin lira verdik. İptal edilmesi lazım ya.
Yok.
Ayıptır yani. Şu an uykusuzluktan ölüyoruz. Pandemiyle alakalı hiçbir şey umurlarında değil. Resmen atasporları olmuş beklemek. Çay Erdal Bakkal'da içilir. Yemek mücadelesi vereceğiz. Ya bizim için ne yapmış?
Türkiye.
Herkese Maceraname kanalımdan merhabalar arkadaşlar. Şu anda Kolombiya'nın en son geldiğimiz Medellin şehrindeyiz, Guatepe'de. Kolombiya maceramız artık bitiyor. Neredeyse beş tane şehir gezdik. En sonunda da size Guatepe'ye gelip El Penon bölgesini gösterdik. Deniz Pehlivan <laughs> bir hayalin peşinde.
Beni de takip edin.
Onu da takip edin.
Bitti artık Kolombiya.
Ben size hiç yol hikayesi çekmediğimi fark ettim. Bir yerden bir yere geçerken size hiç nasıl geçtiğimizi, neler yaşadığımızı hiç anlatmadım. Farklı bir ülkeye gideceğiz. Şimdi Guatepe'den şöyle bir otobüsle kişi başı dört dolara havalimanına geçeceğiz. Orada neler yaşadığımızı hep beraber göreceksiniz arkadaşlar. Güzel bir yolculuk olacak. Medellin yolcusu kalmasın. Genelde yoldan yolcu alıyorlar. O yüzden kalabalık oluyor.
Ver ticket'ı.
Ticket. Buyur dayı.
Peki. Ne Medellin?
Medellin. Yes. Yes. Dos. Dayı diyor ki onu çek. Kim o? Nombre?
Leandro.
Leandro.
Leandro. Hola, Leandro. Bagaj.
Hola. Hola.
Hadi aç.
<laughs>
Bagaj.
Okay. Ben niye amcanın adını sordum? Şöyle vereyim. Gidelim bakalım şimdi.
Bura mı?
Yerimize oturmuşlar. Bye bye. <laughs> Eğleniyorsunuz ya valla. O kız az önce telefonunu düşürdü, hiç umursamadı. Cam kenarına güzel bir yere oturduk.
Alacağım alacağım.
En azından ayaklarımız geniş yani şöyle. Rahat gideceğiz çünkü çantalarımız var, zor oluyor diğer türlü.
İşte otuz yaşından sonra dünyayı gezersen böyle benim gibi belimi ağrır.
Belin ağrıyor. Ben ilk defa yol videosu çekiyorum. Heyecanlıyım.
Ben de heyecanlıyım.
<laughs> Yolculuğumuz başlasın. Şimdi yola çıktık. Çok rahatsız olduğumuz bir konuyu söyleyeceğiz. Burada aşırı derecede çılgın sürüyorlar. Yani ne gerek var? Zaten yollar dar.
Var ya kaç defa çarpılıyordu ya.
Birine çarpabilirsin. Yani çok hızlı gitmenin ne mantığı var? Beni şu anda geriyor yani. Şuradan böyle bu şekilde hızlı gitmek beni geriyor. Yavaş be kardeşim, ne acelen var? Viraja öyle bir giriyor ki. Ya karşıdan daha büyük bir araba gelse kapı kafaya çarpışacağız.
Böyle oldu.
Böyle de sürekli birilerini alıyor. Otobüs dolsa bile. Şu an mesela dolu ama oraya oturuyorlar. Küçük çocuklar var. Yine ne kadar hızlı gidecekler.
Evet.
Bir de bu hızla giderken kapı açık gidiyor.
Nasıl bak bak şu an var ya altmış da falan gidiyor.
Şimdi de okul otobüsü olduk. Yolda durduk. Biz neyiz ya şu an? <laughs> Aynen yani, bir de bu kadar hızla gidiyorsun.
Şuradan düşecek aşağıya.
Bu ne kalabalık. Hola. <laughs> Nombre? Danny. Danny.
Deniz.
Bunda Deniz. <laughs> Ya. <laughs> Nice to meet you. <laughs> Bir saat yol gittik daha ama sanki on bir saat gitmiş gibi hissediyoruz. Çok dolambaçlı yollardı. O kadar çok durdu ki anlatamam size. Bir saatimiz kaldı. Bu bir saat kaç saatte gidecek? Medellin bizi yağmurla karşıladı. Zaten Medellin'de geçirdiğimiz günlerde hep yağmur vardı. <laughs> Arkadaşlar bize hep yağmur denk geliyordu. Son bir kez yine geldik Medellin'e ve yine yağmurlu. Yolculuğumuz. Allah'ım çok şükür. Allah'ım çok şükür bitti bu çocuk.
Bu çocuğun lisansı alınmalı.
Alsınlar lisansını.
Tek şeyde.
Elbet bir gün bir kaza yapacak yani. Bu hızla giderse daha çok şükür bugün bir şey olmadı. Şu an terminale geldik. Buradan havalimanına gideceğiz.
Çocuğa burada kasap Osman diyorlarmış.
Şu an hala ayaklarım titriyor. Kendimi sıkmaktan bir hal oldum.
Ben o kadar gezdim ettim hani bu coğrafyada bu kadar kötü bir adam görmedim sürüş konusunda.
Çantaları öyle bir atmışlar ki şu arka tarafı yağ içindeydi. Islak mendille silmeye çalıştım ama <laughs> işte geçtiği kadar.
Olumsuzluklar teker teker geliyor.
Biraz daha buralarda vakit geçireceğiz. Burası çok büyük bir e, terminal. Şimdi bir şeyler yeriz belki. Daha vaktimiz var zaten. Acelemiz yok.
<laughs> Yaklaşık olarak on yedi saat var uçağa.
Aynen. <laughs> Bayağı vakit var yani. Şu havalimanına gideceğiz. Jose Maria Uluslararası Havalimanı. Ama bugün uykuya ihtiyacımız olacak. Çünkü daha on yedi saat var uçağa. O yüzden havalimanına yakın bir yerden otel bakıyoruz. Havalimanına yakın oteller var çokça. Onlardan birini seçeceğiz artık.
otuz yedi dolara var bak.
Kaç dolar dedin Deniz Pehlivan?
otuz yedi dolar.
Kişi.
Şöyle bir yer.
Aa, çok da güzel.
Ha, kahvaltı da varmış.
Aa, süper. Her yarım saatte bir havalimanına giden otobüsler var burada. Kişi başı çok uygun fiyatı. Taksiyle gidersek buradan ooo.
on katına falan geliyor taksi.
Evet, bir saatlik yol. Şuradan az önce iki kişi on yedi bine geldi. Yani dört dolar yapıyor bu da arkadaşlar. İki kişi dört dolar gayet uygun. İkinci otobüs maceramız başlasın. <laughs>
E, burası daha temiz değil mi? It's dirty. Problem. Yok diyor.
Az önce çünkü öyle pis bir yere koydular ki.
Bütün ya- çantaları sildik yeniden.
Yağlar, şeyler var ya.
O kadar umurumda değil ki.
Kim bilir ne oldu çantaya şu an. Çantaları sanırım bu dünya turundan sonra bir daha kullanamayacağız. Ama ne kadar erken eskirse o kadar iyi bizim için.
Aynen öyle.
Deniz, arkalarda yer var, arkalara geçelim.
Bak otobüste kimse maske takmıyor.
Şöyle, şöyle şuraya geçiyorum ben. Haydi gazamız mübarek olsun.
Ah belim ağrıyor belim. Nesibe bayıldı.
Bu otobüs yolculuğumuz da çok şükür bitti. Muhtemelen yolu uzattı. Çünkü bir saatlik yolu neredeyse iki saatte geldik.
Ay uyumuşum. Belim hala ağrıyor.
Evet, tamam.
Bir şey.
Şimdi havalimanından taksiyle otele gidiyoruz. Ben şimdi çantalara bakıyorum. Deniz de para çekmeye gitti ama kartta çekmede sıkıntı yaşadık hep burada. Karttan çekemiyoruz para. Şu anda da çok az paramız kaldı yani. Ne yapacağız bilmiyoruz. Taksiye ne ödeyeceğiz? Artık bir şekilde çözeceğiz ya.
Çantayı
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Neleri çözmedik ki? Change office görürsen bak şu solda information desk var.
Sonunda bir yer bulduk para çevirmek için. otuz dolar falan bozduracağız. Yarın çünkü taksidir, şudur budur. Belki bir de canımız kahve çeker dedik. <laughs> Biraz buranın düşüktü kuru.
Ve işte oraya.
Ama yapacak bir şey yok yani. Şu an sıkıştık.
Adamların Rusya-Ukrayna savaşından sonra parası dolara karşı değerlendi. yüzde beş falan.
İmzanı at bakalım.
Okey. Gracias.
Paramız var artık çok şükür. Otelde gidip dinlenelim. Daha sonra tekrar havalimanına geri döneceğiz. Bizdeki mavi taksiler olur ya, burada da sanırım beyaz. Biraz daha pahalı olacaktır ama gideceğimiz yer yakın olacağı için gracias amigo. Muhtemelen biraz daha az çıkacaktır diye düşünüyoruz. İnşallah öyle olur.
İyi bak iki dolara getirdi bizi buraya.
Gracias.
Oh adamsın. Gracias amigo. Buenas noches. Hadi girişimizi yapalım.
Geldik çok şükür. Biraz dinlenelim ne olur ve bir şeyler yiyelim.
Evet koşun.
Vallahi Muhittin abim aldı çantalarımızı. Bize taşıttırmadı. Yorgun olduğumuzu anladı herhalde. Denizde yemek sayılıyor.
Biraz sonra keşke mantı olsaydı da yeseydik.
<laughs> Aman da deme ya. Geldik odamıza.
Ana tenekeden onu yapmışlar.
Ha işte tam bir, bir gün kalmalık.
Aynen öyle. Teneke boya kokuyor.
Boya kokuyor sanki. Evet.
Deniz yeni söyledim.
Gracias.
Con gusto, thank you.
<laughs> Şöyle bir oda.
Göstereyim mi, ışığını açayım mı?
Aha, aç bakalım.
otuz beş dolarlık yer işte.
Ama gayet de temiz.
otuz beş dolar bile az bir para mı arkadaşlar ya?
Değil tabii ki.
otuz beş dolar ya.
Yani şu an bize otuz beş dolar çok.
Bu ucu, en ucuzlarından yani.
Evet, en ucuzlarından burayı bulabildik sadece, yakın havalimanına.
Neyse beleşe su veriyorlar neyse.
Evet, en azından suyumuz var.
Hadi yemek yiyelim, on metre ileride yemek yenecek yer varmış.
Aynen. Otelimizin yanında tam Deniz'in istediği gibi bir restoran var. Nasıl kokuyor şu an Deniz?
Belimin ağrısı geçti.
<laughs>
Ya adamları arasak bu kadar denk geliriz.
Direkt dibimizde, direkt etçiler ve kalabalık. Menüsü de güzel.
Ne vereyim abime?
Oo, ben böyle fotoğraflı menülere bayılıyorum işte ya. Burada fotoğraflı menü bulamıyorsunuz.
Çünkü biz anlayamayız.
Anlayamadığımız için İspanyolca.
Aha fasulye.
Aa, fasulye var.
Senin istediğin.
Tamam, ben onu yerim. Aa, turşudan bana göreymiş ha. Bir bakalım hemen.
Üstünde avokado falan var. Pahalı.
Buna da bandeja paisa diyorlar karışık tabaklara.
Etlerin fiyatları on on beş dolar. Ortalama.
Etli fasulye mi acaba? <laughs> Böyle bir şey var. Aa, somon. Ama çok pahalı.
on dört on beş dolara geliyor.
Aynen.
Yemiyor Nesibe doğru düzgün yemek. Yani biz o yüzden az yemek söylüyoruz. Şu yemeği söyleyelim, Nesibe şu patatesle ve yeşillikleriyle doyar.
E galiba midemiz küçüldü. Sürekli böyle pizza, makarna demiştik ya. Onları ye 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 bir süre sonra artık hamur yemek istemiyorsun. E başka bir şey de olmadığı için miden küçülüyor. Bakın bakın ne geldi. Vallahi adamsın. Adamsın.
Can we get a lemon?
Amigo. <laughs> Tekte anladı.
Direkt.
Normalde bir, bir sipariş verdiğimizde mutlaka bir şey yanlış getiriyorlar.
Bu bizim için sürpriz.
Adam fazladan patates getirmiş, avokado getirmiş, salatayı ayrı getirmiş. Daha ne yapsın?
Gracias amigo.
Gracias. Aman çok sıcakmış. Közde yapmışlar.
Adamlar şey yapmıyor onu, közde yapıyor.
Şöyle bir salatamız var.
Baby beef söyledik. Tavuk tavuk.
Avokadoları müthiş oluyor. Arkadaşlar tuz ve limon.
Nesko önce sana tattıralım. Senin videon olduğu için.
Tamam.
Ellerimizle besliyoruz arkadaşlar.
Hmm. Güzel mi?
Full içi su. Harika. Bize afiyet olsun.
Şimdi yemeğimizi yiyelim. Herkese günaydın arkadaşlar. Burada müthiş bir hava var. Neredeyse sabaha kadar yağmur yağdı. Şimdi de böyle mis gibi bir hava oluştu burada. Biz de havalimanına gidiyoruz. Çantaları taktık. Sabah saatin şu an altı buçuk yedi arasındayız. Uçağımız saat onda ama üç saat önce gideceğiz. Ne olur ne olmaz. Çünkü bazı belgeler istiyorlar bizden. Belgelerin içerisinde bizim gidiş dönüş biletlerimiz var ama ekstra birkaç bir şey daha istediler. Belgeleri havalimanında sayarız. Ücretsiz bir şekilde bizi bırakacaklar. Zaten paramız bitmişti. Çok iyi denk geldi. Bozduracağımız için bütün parayı harcamıştık. Gracias amigo.
Con mucho gusto.
<laughs> Bye bye.
Hola.
Buenos días, ¿cómo amanecieron?
Bien.
¿Durmieron bien?
You.
Bien, bien, gracias a Dios.
<laughs> Deniz'in biraz beli ağrıdığı için araç aldık, mini araç. Abi de dedi ki ne verirsen kabulüm dedi yani.
Ya şimdi
Ne kadar verirsen ver dedi.
şimdi tam iyileşirken zorlamak istemiyorum.
Daha çantaları veremediğimiz için daha erken çünkü. Böyle bir kahve içelim dedik. Burası çok ünlü Juan Valdez bir zincir. Hatta İstanbul'da da açılmış. Geçen bir takipçimiz gönderdi. Sizin gittiğiniz kahveciden burada da bir tane açıldı diye. Yani görürseniz gidin mutlaka, kahveleri çok güzel oluyor. Şu anda çok kötüyüz çünkü dört saat gecikme olduğunu öğrendik. Zaten üç saat erken gelmiştik. Bir dört saat daha bekleyeceğiz yani.
Ama haklarımızı yedirir miyiz?
Yedirmeyiz. Yemeğimizi alırız kardeşim. Çünkü Deniz'in de morali bozuk.
üç saatten sonra vermek zorunda.
Söyle bakalım şarkını Deniz Pehlivan.
Bir kahve mufine <laughs> dört dolar verdi.
Dim dört dolar verdim. <laughs> Bir saattir bunu söylüyor.
Gitti dört. Bir şey diyeyim bak, yemin ederim aslında bedava.
<laughs>
dört dolar yani hiçbir şey şu anda. Ama bizim ülkede dört doları bir hesaplıyorsun altmış lira falan yapıyor.
Evet, kahveleri güzel Allah'tan. Şöyle de bir muffin aldık. İnşallah güzel çıkar.
Hani biz dünya turuna çıktık, dolar göreceği en iyi zirveyi gördük.
Zamanında çıkamadık dünya turuna. Daha kaç saatimiz var? dört, beş, altı, yedi saatimiz var. <laughs> Tabii ara ara çekeceğiz. Ara ara size bir şeyler söyleyeceğim ama bu <laughs> dünden beri iki günlük bir video olacak neredeyse.
Bitmiyor.
Çantalarımızı götüreceğiz. Yemek mücadelesi vereceğiz. Çünkü üç saatten sonra yemek vermek zorundalar.
If it is, if it is more than three hours, you have to pay lunch to me.
Ha? Close, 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 close.
Close. <laughs> Gaz verelim.
Mücadele vereceğiz. Çünkü dört saat rötar da olmaz be kardeşim.
Aynen. Fotoğraf çekelim, Instagram'a atalım.
Saatten sonra. Aynen, Instagram'dan arkadaşlar. <laughs> Erdal Bakkal. Çay Erdal Bakkal'da içilir.
Arkadaşlar
Ne zaman bunu yapsak onu hatırlıyorum.
benim bir hayalim peşindeden takip edin. Neyse benimki de maceraname diye bir kız çocuğu.
Benimkisi dur bakalım. Oo, kaç tane story atmışım bakın. Bakın bakın.
Bakın bakın bakın.
Bakın kaç tane story var şurada. Küçük küçük görüyor musunuz? Mesajlar geliyor. Ve altmış bin iki yüz oldum.
A gayret yüz bine.
Tüm takip edenlere teşekkür ediyorum. Oradan da anlık paylaşımlar yapıyoruz. Takipte kalın arkadaşlar. <laughs> Burada sıralar acayip yavaş ilerliyor. Yani şurada gördüğünüz gibi muhabbet ediyorlar mesela.
Muhabbet ediyorlar.
İşlemleri olabildiğince sanki böyle bilerek yavaş. Yani yarım saattir bekliyoruz yani. Şu sıra geçmedi. Tam bir saat bekledik. Burada kesinlikle beklemek atasporu olabilir. İnsanlar bekliyorlar ya. Hiçbir tepki yok. Mesela biz yerimizde duramıyoruz. <laughs> Bir an önce bize gelsin diye. İnsanlar aynı yerlere rahat rahat bekliyorlar. Resmen atasporları olmuş beklemek.
Siz şimdi bizim çok beklediğimizi düşünüyor olabilirsiniz.
Evet.
Mesela arkamdaki amca geldiğinde otuz beş yaşındaydı ilk.
<laughs> Yani.
Beklemekten bu hale geldik. Az önceki videonun üstüne yirmi dakika daha koyun. Yan tam buraya geldik.
Abi gitarıyla yaşlandım.
Yaşlandı.
<laughs>
Your password?
Okay.
Electron. Okay. You have a booking, please?
Yep. Bak dönüş bileti istiyor.
Let me see, please.
Olmasa hadi bakalım.
Dönüş biletini biz dün aldık.
Hadi bakalım.
İptal etmeli. Bugün iptal edeceğiz. Ve o dönüş biletine yedi bin lira verdik. İptal edilmesi lazım.
Apple eleven Airport to Las Americas Airport.
Yeah. Excuse me? Okay, we Avianca.
Avianca. Şimdi mesela Avianca'dan biri olsa buradaki bilet numarasını kontrol eder. Bilet gerçek mi değil mi?
Evet. Ama şu an bizim gerçek. Bu bileti aldık yani.
Biz gerçek.
Neydi adresimiz?
E, Priceline, Priceline.
Priceline diye. Bir gün boyunca iptal edebiliyorsun.
I tried it. It said that
Normalde bagajlara da para alıyorlar.
sekiz yüz T L verdi.
Ne kadar küçük bir bagajınız olursa olsun o bagaja da para veriyorsunuz. O yüzden biletler biraz daha pahalı. Biz şu anda Kolombiya'dan Panama'ya gitmek için kişi başı iki bin T L bir bilet aldık ve bir buçuk saatlik mesafede olmasına rağmen yani çok yüksek fiyatlar arkadaşlar.
Vay ben nereye gidem?
İki tane ayrı ayrı cam kenarı isteyince biraz şaşırdı.
The same line, okay?
Ayrı mı oturmak istiyorsunuz diye.
Okay.
Ara yerde takipçi de kazandın ha.
I hope to see you this my Instagram.
Okay, it, it is going to be in YouTube.
Okay, perfect.
<laughs> Aynen.
Biz sohbet ediyoruz. Ne yaptın Instagram'ı diyor. Doblo'yu sattın mı diyor.
Demek ki her gelenle böyle sohbet ediyor.
Kafalar çok rahat. Bence o yüzden mutlular.
O yüzden biz o kadar bekliyoruz. Bize bir saat sonra yemek verecekler. dört saat bekletiyorlar. Eğer altı saat bekletirlerse ki inşallah altı saat bekleriz.
Para da vermesi lazım.
<laughs> Üzerine para vermek zorundalar.
Eğer uçak overbook yani fazla satılmış olursa ve sana şu bileti verse bile uçağı almazsa da benim Katar'da başıma geldi, yedi yüz dolar mı altı yüz dolar mı ne vermişlerdi.
Ya öyle bir şey olsa çok <laughs> ben de beklerim yani altı yüz dolara.
Biz üç gün bekleriz hala. <laughs> Hadi çıkıyoruz ülkeden.
<laughs> Az önce de bir polis kontrol etti ama bir şey olmadı. Bir şey sormadı yani, geç geçin dedi. Şu ana kadar çok rahat bir şekilde geçiyoruz. İnşallah başımıza bir iş gelmeden de Allah'ın izniyle Panama'ya ulaşacağız. Şimdi onuncu kapıya gidelim ki bize yemek versinler. Bulamazlarsa vermezler vallahi.
Bize bir hamburger falan verseler var ya çatır çutur yerim ha mis gibi. Acıktım zaten.
Ben de acıktım.
Terledim korkudan almayacaklar.
<laughs> Ülkeye almayacaklar diye korktuk.
Payımız var amca yoksa.
Vallahi billahi payımız var. Bize yemek vermek için onuncu kapıda bekleyin demişlerdi. Ama bir buçuk saattir bekliyoruz. Ne gelen var ne giden var. Buradaki insanlar da bekliyor. Çok bekletiyorlar. Artık ben de dayanamayacağım. Gideceğim yani. İşimiz gücümüz var. Çalışacağız. Bilgisayarları açacağız. Şu an fiş bekliyoruz. Yemek fişi. Ben orada beklerken Deniz Beyefendi almış limonatasını. Bilgisayarını açmış.
<laughs> Oradan gerçekten şu an keyif yapıyor gibi mi görünüyor?
Keyfini yapıyor. Vallahi limonatayı görünce keyif yapıyormuşsun gibi geliyor.
Adam beş kere geldi bir şey içeceğiz mi diye kaldıracak. Tek başıma burayı işgal ettim.
<laughs>
En ucuzu bu var.
Bu artık rahatlık değil. Bu az önce ben bir buçuk saattir bekliyorum ya.
Terbiyesizlik ya.
Bir saat dediniz, iki saat oldu ben orada bekliyorum ya. Ayıptır yani. Uyumuşum, kafamda iz çıktı. Hem açız. Sadece kahve bir de yanında bir şeyler yemiştik. Hem açız.
Hem de uykumuz var, erken kalktık. Bakalım bu yol nasıl bitecek. Deniz, az önce gittin ve sana yine fiş vermediler değil mi?
Ben sana ya- en az yarım saat dedim. Belki yarım saat olur, belki iki saat olur. <laughs>
Belki o işi hiç alamayacağız biz.
Belki de hiçbir zaman vermeyecekler. Yani olabildiğince sarkıtıyorlar ki süreci, sana bu fişi vermeyecek, geciktirecek yani parayı. Bu da onlar için kâr demek sonuçta.
Kendi paramızla böyle bir şey söyledik. Artık dayanamadık.
Kaç para biliyor musunuz bu? on iki dolar. on iki Amerikan doları. Bize bence bu ikimize yeter desin.
Kesinlikle yeter canım.
Bizim midemiz küçüldü.
Hem öyle hem de belki şimdi bize kart verirler.
Ha.
Kartı verirlerse direkt onu bununla ödeyeceğiz. Kendi paramızla ödemeyeceğiz. <laughs> Amacımız o. Ama bak bilmiyoruz. O kadar çok geciktiriyorlar ki.
Dayanabildiğimiz kadar dayandık.
Aynen.
Daha da dayanamıyoruz. Yo.
Dayanamıyorum. <laughs> Artık dizi izlemekten, story paylaşmaktan, sürekli etrafı dolaşmaktan bir hal olduk. Saatler geçti. dört saatin üzerine iki saat daha geçti. Hala daha almıyorlar arkadaşlar. Bize zaten soğuk yemek verdiler. Size sürekli böyle olumsuz şeyler söylemek istemiyorum ama eğer gelirseniz mor renkli Wingo, ondan almayın. Çok sıkıntılı. Yani gidip soruyorsun, yüzüne bile bakmıyorlar. Bakalım hala bekliyoruz yani. <laughs> Şu an uykusuzluktan ölüyoruz ya. Çok şükür almaya başladılar.
Çabuk. yedi saat sonra.
<laughs> Bir saat sonra Allah'ım sana şükürler olsun.
Allah razı olsun, bir şey kalmadı zaten ya. Panama'ya biz çoktan otobüsle gitmiştik.
Biz buraya yatak atacaktık birazdan.
Buranın en kötü havayolu şirketiymiş.
Mor bir renkte Wingo. Haberiniz olsun.
Biz ettik siz etmeyin.
Uçak bomboş. Şuraya bakın. Hiç kimse yok. Uçak bomboş olmasına rağmen kişi başı iki bin T L ödedik. Tabii bunu dolara vurunca hiçbir şey aslında ama yani bizim paramız biraz değersiz. O yüzden biz bu kadar fazla ödüyoruz. Deniz de şurada oturuyor. Sizin için böyle güzel manzaralar çekeceğim. Şuradaki gemileri görüyor musunuz? İşte bu meşhur Panama kanalında bekleyen gemiler arkadaşlar. Normalde Güney Amerika'nın te öbür ucundan dönecekleri yerde direkt buradan Panama kanalından geçiyorlar. Onlar için müthiş bir kolaylık.
Atlantik'ten Pasifik.
Atlantik'ten Pasifik'e geçiyorlar yani.
Acayip sıcak şu an burası. otuz üç dereceymiş zaten. Hem sıcak hem de nemli. Biz şimdi burada bir Türk arkadaş alacak. Rehberliğimizi edecek olan arkadaş. Panama'nın havalimanı dışarıdan çok büyük görünüyordu.
Medellin'dekinin beş katı.
Aslında küçük bir ülke olmasına rağmen kendini çok geliştiren, geliştirmeye çalışan bir ülke. Amerika'nın arka bahçesi çünkü. Ülkeye geçmek için böyle bir form doldurmamız gerekiyor. Bize bunu uçakta verdiler arkadaşlar.
Sevmediler. Kafamıza göre girdik.
Kimse hiçbir şey sormadı. Az önce askerlerin oradan geçtik. En önemli şey ne biliyor musunuz buraya girerken? Kesinlikle dönüş biletiniz. Panama'ya girdikten sonra biz dedik ki Dominik'e geçeceğiz ve Dominik'e dönüş biletimiz var. Hakikaten aldık onu ama tabii iptal edeceğiz. Aşı maşı hiçbir şeye bakmadılar.
Umurlarında bile değil.
Pandemiyle alakalı hiçbir şey umurlarında değil. O yüzden sadece dönüş biletiniz olsun. Bir de kalacağınız otel. Yani onu sormuyorlar ama şurada bir kağıt doldurdular.
Evrakta da
Evraklarda onları sadece.
hoş geldiniz yazıyor.
Aa evet.
Baksana ilk sırada.
Darararam. Ana ilk baş hoş geldiniz yazmışlar. Allah'ım çok şükür Panama'ya giriş yaptık. En büyük şansımız ne biliyor musunuz? Birinin bizi karşılayacak olması. Çünkü bir ülkeye geldiğinizde bir otel bulmak, bir taksi bulmak, ülkenin şartlarına uyum sağlamak çok zor. Ama çok şükür ki bizi Türk biri karşılayacak. Bundan yana çok mutluyuz.
Aha!
<laughs> Ya bizim için ne yapmış?
Şaka yapıyorsun ya. Türkiye. <laughs>
Bütün havalan bunun peşinde var ya.
Vallahi baksana ya.
<laughs>
Kardeşim.
Hoş geldiniz. Nasıl gidiyor?
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hazırız, devam edelim.
<laughs>
Sonunda geldik.
Çok güzel olmuş.
Hadi bakalım, eline sağlık vallahi ya.
<laughs> Kutay'la buluştuk.
Evet.
Bizim rehberimiz olacak Panama'da. Çok mutlu olduk.
Hoş geldiler aynen. Panaturco diye geçiyor.
Ana Türko.
Panaturco aynen.
Biz şimdi otobüse biniyoruz çünkü taksiyle gitmek yirmi beş dolarmış arkadaşlar ama otobüs ve metro yaparsak iki dolara denk geliyor.
Bas.
Kutay otobüs kartımıza kadar her şeyi ayarlamış sağ olsun.
Heh.
Kutay Allah razı olsun. <laughs>
Memnuniyetle.
Kutay Panama'nın trafiği meşhurdur dedi. Ama hiç trafik yoktu. Çok rahat ulaştık. Metroya da binmeyeceğiz çünkü bizim otele yaklaştık. Kutay da benim çantamı taşıyor sağ olsun. Onu bana ver öne.
Emin misin?
Aynen.
Tamam sen maske takılmaz ama ya.
Burada maskeye çok önem veriyorlar. Mesela Kolombiya'da şöyle yarım takınca bir şey demiyorlardı. Ama burada yarım takınca otobüste hemen uyardılar tam takın diye.
Kimse tak.
Otele geldik de çanta hazırlamış.
Şunlar ama inanılmaz güzel. Bu bal gibi. Bu akşam bunu götürmeniz lazım çünkü bu şu an olmuş.
Otelimiz böyle.
Odamıza çıkacağız şimdi, gösteririm size arkadaşlar nasıl bir yer olduğunu. Aa, bayağı büyükmüş.
Evet güzel güzel, gayet hoş.
Oo çok büyük.
Şöyle bir oda.
Oo tamam, çalışırız burada.
Oo, mutfak da var.
Yok gerçekten de güzelmiş.
<laughs>
Masalar falan da var ya. Şurası
Aynen abi güzel.
Ay, dolaplar büyük.
nasılmış?
Şöyle bir yer. Balkon vardır. İnşallah balkondur Allah'ım. Aa, balkon değilmiş. Hı.
Aa, Panama manzaralı.
Evet şöyle döner bina da orada hemen arkada. Yıllar önce şu hemen sağ taraftaki Via Veneto Oteli var.
Şöyle bir yer.
Hemen sağda en köşede bak.
Hı hı.
Bu otel inanılmaz şekilde işliyordu. Gazinosu falan. on beş milyon dolar borcu var diye devlet orayı kapattı komple. Vergi borcu var diye kapattılar abi.
Oo.
Orası gitti. İnanılmaz turist getiriyordu. Full Amerikalı inanılmaz para akıtıyorlardı. Bir anda kapattılar. Her şeyde bak darabalar çekmişler.
Kimse bir şey kalmamış.
Çinkolar. Hiçbir şey kalmadı. Varsa Türk yatırımcılar bekliyoruz. elli beş milyon dolara Otel Via Veneto'yu alabilirsiniz. Devlet satıyor.
Ha.
Bu da sana dikkat et.
Kutay bize ananas kesmiş. Of. Şu an var ya, kokusu
Çok güzel.
Şerbet.
buram buram geliyor.
Evet.
Ve bundan daha iyisi var diyor.
Hmm.
Bu
İnanılmaz güzel, şerbet gibi ağzınızda dağılıyor.
Ben yarısını yedim.
tamam.
Hı hı. Yıkandık, paklandık, mis gibi olduk. Nasıl terlemişti. Burası gerçekten çok sıcak. Pandemi buraları çok çok etkilemiş. Mesela şu çok meşhur bir etçiymiş ama pandemiye dayanamamış, kapatmış. Birçok böyle lüks, iyi restoranlar, isim yapmış restoranlar kapanmış. Bir buçuk yıl sadece marketler çalışmış.
Market alışverişi yapabildik sadece. Para vermediler yani, gene kendi marketlerine çalıştı paralar maalesef ve bütün herkes battı. Panama'nın yarısından çoğu battı diyebilirim. Ayakta kalanlar da belki otuz beş kırk senelik büyük şirketler oldu.
Yapma ya.
Orta seviyeler, yani benim gibi orta seviyeler battı. Panama'nın gidişatı da iyi değil ama şöyle düşünün gençler, eğer dışarı çıkmak istiyorsanız Avrupa aklınızda yoksa Amerika'dan sonra Latin Amerika'da en iyi ülke yine Panama.
Şimdi böyle bir Yunan restoranına geldik. Bana güvenin dedi Kutay.
Buyurun geçin siz şöyle.
Teşekkürler.
Güzel bir yer seçin solda.
Çok enteresan bir şey kokuyor.
Burada olur, köşede olabilir, nasıl ister. Menüler böyle camın altında.
Aha, baklava yazıyor.
Şimdi baklavası güzel değil.
Bakın.
Şöyle bir şey geldi.
Of, yoğurtlu mu yoğurtlu nesi?
Yoğurt sarımsaklıymış. Çok güzel geldi.
Neydi bunun adı?
Ladopsoma.
Ne var?
Ladopsoma'nın içinde bir Akdeniz salatası gibi düşün. İçinde peyniri, yoğurdu, sarımsaklı tzatziki diyorlar burada da. Tavuk var, zeytin var özel, kendi zeytinleri yine bu Yunanların.
Altı. Bu bir porsiyon mu?
Aynen abi, porsiyon bölüşmeli bu. Bir aceituna, aceituna, aceite oliva evet.
Sizi beni Instagram'dan takip edin maceraname.
Aperatif gibi düşün.
Ay, yoğurt sarımsak nasıl geldi biliyor musun?
Güzel geldi değil mi? Bizim
Şöyle.
Fethiye tarzına şeyine yakın oldu.
Nesibe kaç gündür yoğurt diyordu. Bildiğin kese yoğurdu gibi.
Çok güzel yoğurdu.
Köfte söyledik şöyle. Onu da böleceğiz şimdi, tadımlık olsun diye söyledim. Çok güzel. Bu da tzatzikili yoğurtlu, sarımsaklı. Çok güzel abi köftesi.
Kutay bizi şımartıyor.
Valla. Şöyle yoğurda batıralım arkadaşlar.
Taze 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 bak.
Şöyle bir acı var bir de. Şu yoğurdun üstüne acıyı da döktük var ya, efsane oldu arkadaşlar.
Üç araya servis.
Çok güzel bir yemek oluyor.
Burayı aşağıya yazıyorum hangi restoranda olduğunu. Gelirseniz yolunuz düşerse.
Bak şöyle yapalım. Alın şöyle.
Oo.
Oo.
Baklava baklava.
Onlar onlar şey yapmışlar, patent.
Bayağı uzun bir video oldu. Yolculuk hikayemizi anlattık. Gerçekten bir ülkeden bir ülkeye geçmek çok zor. Yani bilmeniz gerekiyor, belgeler lazım falan. Zaten gördünüz neler yaşadığımızı. Burada da çok şükür yanımızda bir rehberimiz var, Kutay var. Kutay'ın da YouTube hesabı var. Panaturka diye aşağıya yazıyorum.
Evet, Panatuku, tamam, teşekkürler. Ben de
<laughs>
Oradan her şeyi öğrenirsiniz bu ülkelerle ilgili.
evet, ben de onları bekledim. Tabii ki zorlu yolculuktan geldiler ama ben de burada onları bekliyordum. Bayağı bir saat geçti.
Evet ya, bayağıdır bekliyordu sağ olsun.
Çok güzel bir gün de oldu ama güzel de yemek yedik en son.
<laughs>
Güzel de sohbet ettik. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz asıl.
Ha, memnuniyetle.
Canavar gibiyiz şu anda.
Fıstık gibi de yemek yedik.
Enerjimiz yerinde.
<laughs> Daha çok güzel videolar gelecek. Kutay'ın rehberliği eşliğinde de efsane olacak eminim.
İnşallah. Aynen.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese bu güzel ülkeden selamlar.
Seviliyorsunuz.
Evet.
Bekliyoruz yardımlarınızı, desteklerinizi ona göre.
Aynen.
Hayırlı işler.
<laughs>
Hayırlı işler arkadaşlar. <laughs>